Son altı yıl boyunca türlü türlü zorladım Bir türlü tutmayınca artık dur demek gerekti Öyle yaptım Bunu atılar basınca kaçtım Bir farklı sonu oldum. Şimdi gene bir farklı bir Farklı de Memleket denen o yer. Baya baya uzakta Baya baya Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık Farka varmadan kemale çünkü çok dönerdi yaş Kabullenirsin orada sana yabancı patta Gene uzaktan evleri istedim bir damlalık medet de yoksa Adama dar gelir oturduğumla tahta bank Altı yıl sonunda bolca söyledim Hay tükürdüğüm şu şansa bak Bak da ibret al Halkunumda keyfi dışarı bırakmış aileler Saatlerce insan izleyip de küfreden o ben Tam bu yüzden işte sen yakışmamıştın hiçbir baltaya Sormak isterim maç deden neden ki Hayata pek meraklı olamadım maalesef ki Bunu dediğime tam şu dakika duysa Biri çıkar gelir ve der ki Ulan bir günlük olsun Yalan ziyan peşinde koşma bari.